Merhaba, lojistik artık sadece bir malı A noktasından B noktasına götürmek değil, çok daha fazlası. Peki bu devasa sektörde sıradan bir operasyon elemanı olmaktan çıkıp vazgeçilmez bir stratejiste nasıl dönüşürsünüz? Gelin bu sorunun cevabını birlikte dijital yetkinliklerde arayalım. Evet, aslında bütün mesele bu. Kariyerinizde o farkı nasıl yaratacaksınız? Cevap aslında hiç de uzağınızda değil, tam da parmaklarınızın ucunda. Yani teknolojiye olan hakimiyetinizde gizli. Şimdi bir düşünelim. Eskiden lojistik denince akla ne gelirdi? En çok kamyonu olan, en geniş depoya sahip olan, değil mi? Güç ondaydı. Ama artık devir tamamen değişti. Şunu net olarak söyleyebilirim ki, sadece kas gücüyle yapılan o geleneksel taşıma kariyerinizde sizi ancak bir yere kadar götürür. Bakın, bu dönüşümü şöyle bir örnekle gözünüzde canlandıralım. Eskiden, diyelim ki bir kargo kayboldu. Ne yapardınız? Onlarca telefon görüşmesi, e-postalar, saatler süren manuel bir takip, tam bir kaos. Şimdi peki, teknoloji odaklı modern bir lojistikte o kargonun sadece nerede olduğunu değil, anlık konumunu, içindeki sıcaklığı, hatta ne zaman teslim edileceğini hepsini tek bir ekrandan saniyeler içinde görüyoruz. İşte asıl mesele burada. Farkı yaratan şey artık o veriyi yönetme becerisi. Peki, madem durum bu, bu yeni dijital düzende öne çıkmanın anahtarı ne? Cevap aslında çok basit ve net. Dijitalleşme. Yani teknolojiye hakim olmak. Dijital yetkinlik sizi sıradan bir çalışandan stratejik bir varlığa dönüştürür. Ne demek bu? Şöyle ki, diyelim ki elinizdeki yazılımları kullanarak bir rota optimizasyonu yaptınız ve şirkete %10 yakıt tasarrufu sağladınız. İşte o an siz artık sadece sevkiyatı planlayan biri değilsiniz, siz şirketin kâr hanesine doğrudan dokunan, değer üreten stratejik bir oyuncusunuz. Ve inanın bana, işte bu sizi vazgeçilmez kılıyor.
Peki, madem hedef bu, yani o stratejik varlık olmak, bunun için hangi araçlara ihtiyacımız var? Gelin, şimdi her modern lojistik profesyonelinin adeta araç kutusunda mutlaka bulunması gereken temel sistemlere ve yazılımlara bir göz atalım.
İşte bu dörtlü: Excel, ERP sistemleri, SAP ve WMS. Bunlar modern lojistiğin adeta temel taşları, iskeleti diyebiliriz. Ve bakın, bunu kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bu dört araçtan sadece bir tanesine bile ileri düzeyde hakim olmanız sizi sektördeki pek çok meslektaşınızın bir adım önüne taşıyacaktır.
İlk olarak Excel. Aman Excel'i kim bilmez ki diye düşünebilirsiniz. Ama durun, sakın küçümsemeyin. Çünkü lojistikte Excel basit bir hesap tablosu programı değildir. O, bizim veriyle konuştuğumuz dildir. KPI takibinden rota optimizasyonuna, en karmaşık navlun hesaplamalarına kadar neredeyse her kritik kararın mutfağında, temelinde Excel vardır.
Gördüğünüz gibi Excel, finanstan planlamaya ya raporlamaya kadar her alanda karşımızda. Diğer o büyük sistemlerden gelen tonlarca ham veriyi alıp onu anlamlı bir stratejiye dönüştürdüğümüz yer, yani rakamları gerçekten konuşturduğumuz yer, işte tam olarak burasıdır. Bu yüzden tekrar ediyorum, Excel'e hakimiyet bir seçenek değil, kesinlikle bir zorunluluktur.
Sıradaki aracımız ise ERP, yani kurumsal kaynak planlaması. ERP'yi şöyle düşünün, bir şirketin merkezi sinir sistemi. Finanstan tedarik zincirine, operasyondan satışa kadar tüm departmanları birbirine bağlayan, aralarındaki bilgi akışını sağlayan ana omurgadır.
Peki bu ne işe yarıyor? Bakın, süreç ne kadar akıcı hale geliyor. Müşteriden bir sipariş geldi diyelim, ERP bunu anında otomatik olarak işliyor, depodaki stok seviyesini gerçek zamanlı güncelliyor ve hatta finans departmanına fatura bilgisini iletiyor. Her şey tek bir platformda birbiriyle konuşarak ilerliyor. Sonuç, insan hatası minimuma iniyor, operasyonel verimlilikse tavan yapıyor.
Tabii, ERP deyince de sektörde akla gelen ilk ve en büyük isim şüphesiz SAP'dir. SAP, özellikle büyük ölçekli global şirketler için adeta bir endüstri standardı haline gelmiş durumda. Pazarın lideri diyebiliriz.
SAP'in içinde burada gördüğünüz gibi farklı uzmanlık alanları var. Bunlara modül diyoruz. Mesela SD modülüyle satış ve dağıtım süreçlerini yönetirsiniz. MM modülüyle malzeme yönetimi, yani satın alma ve envanter takibi yaparsınız. EWM'le de en gelişmiş depo operasyonlarına hakim olursunuz. Şunu unutmayın, bu modülleri bilmek ve kullanabilmek global bir şirketin dilini konuşabilmek demektir.
Ve geldik dördüncü temel aracımıza, WMS yani depo yönetim sistemi. Eğer lojistik bir vücutsa depolar o vücudun kalbidir. İşte WMS ise o kalbin ritmini düzenleyen, hatasız ve maksimum verimlilikle çalışmasını sağlayan teknolojinin ta kendisidir.
İyi bir WMS kullanımıyla ne elde ederiz? Birincisi, envanter doğruluğumuz artar. Yani kayıp ürün, stok hatası gibi sorunlar tarihe karışır. İkincisi, siparişler çok daha hızlı ve hatasız hazırlanır. Bu da doğrudan müşteri memnuniyetini arttırır. Ve belki de en önemlisi, depo içindeki iş gücünü en verimli şekilde yöneterek operasyonel maliyetleri ciddi anlamda düşürürsünüz. İşte Excel'i, ERP'yi, SAP'ı, WMS'i, tüm bu araçları bir araya getirdiğimizde karşımıza geleceğin lojistik profesyonelinin profili çıkıyor. Kimdir bu kişi? Sahayı, operasyonu bilen ama aynı zamanda mücadeleyi ekrandan, yani veriyle yöneten hibrit bir uzman.
Peki, bu noktaya nasıl ulaşılır? İzlemeniz gereken yol haritası aslında çok net. Birinci adım, temel lojistik bilginizi, yani işin özünü sağlamlaştırın. İkinci adım, az önce konuştuğumuz dijital araçlara hakim olun. Üçüncü ve çok önemli bir adım, asla durmayın. Sürekli öğrenin çünkü teknoloji durmuyor. Ve son olarak dördüncü adım, zirve noktası, elinizdeki tüm bu veriyi anlamlandırarak somut stratejilere dönüştürün.
Şunu unutmayın. Teknoloji artık sektörün geleceğini şekillendiren yeni bir dil ve bu dili akıcı bir şekilde konuşanlar her zaman ama her zaman bir adım önde olacaktır. Asıl soru şu: siz bu yeni dili öğrenmek ve gelecekte yerinizi almak için ilk adımı ne zaman atacaksınız?